TV'ye hoş geldiniz. Uzun zamandır beklediğimiz güncelleme geldi sonunda. Artık navigasyona bağlanabiliyorsunuz. Yalnız Max T gibi tam ekran modu yok bunda. Sadece altta ufak bir ibare gösteriyor. Saçma bir şey ama gene iyidir yani. Hiç yoktan iyidir. Apple'lar rahat bir şekilde bağlanılıyor. Hemen uygulamayı indirip bağlanabiliyorsunuz. Ama Android'de bir takım ayar yapmanız lazım. Uygulamanın içinde bütün izinler bölümüne girip bütün izinleri açıyorsunuz. O şekilde. Biraz uğraştırıyor ama sonunda bağlanılıyor gene. Ben zaten nasıl yapacağınızı videonun sonuna ekleyeceğim. Ufak bir video. Oradan bakarsınız.
Drive north, then turn right onto D400.